Arkadaşlar merhaba. Bugün fincan tatlısı yapacağız. İlk olarak tencereyi ocağa alarak başlıyoruz. Ocağımızın altının kapalı olmasına dikkat edelim. beş su bardağı sütümüzü tencereye alıyoruz. Sütümüzün içerisine iki fincan unumuzu ekliyoruz. Unumuzun üzerine iki buçuk kahve fincanı şekerimizi ekliyoruz. Un ve şekerimizi sütümüzün içine koyduktan sonra bunları bir çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Yalnız çok harlı ateş olmamasına dikkat edelim. Tencereye aldığımız tatlımızı sürekli karıştırmaya dikkat ediyoruz. Bu aşamada dibini tutmaması çok önemli. Kısık ateş olmasına dikkat edelim. E, muhallebi kıvamına gelen tatlımızın altını kapatıp tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağını ekledikten sonra muhallebimizi karıştırıyoruz. Bu aşamada vanilyamızı ekliyoruz. Muhallebimizi çırpıcı yardımı ile iyice karıştırdıktan sonra fincanlarımızı su ile ıslatıyoruz. Bu aşama tatlımızın fincanlara yapışmaması için çok önemli. Fincanlarımızı ıslattıktan sonra tatlımızı fincanlarımıza döküyoruz. Ben bu şekilde dökmeyi tercih ettim ama siz isterseniz farklı bir aparat da kullanarak dökebilirsiniz. Fincanlarımıza tatlılarımızı doldurduktan sonra beş dakika ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz ve dondurucumuza kaldırıyoruz. Fincanlarımızı yaklaşık iki saat buzlukta beklettikten sonra buzdolabının alt kısmına alıyoruz. iki saat daha alt kısmında dinlendirdikten sonra çıkarıyoruz. Tatlarımızı fincanları sallayarak çıkarıyoruz ve cevize buluyoruz. Ben bulamak için cevizi tercih ettim. Siz isterseniz Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Antep fıstığı da olabilir. Üzerine çikolata sosu dökebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımızı beğeneceğinize çok eminim. Muhakkak deneyip tadını, lezzetini görmeli. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Tatlımızın çok pratik bir tatlı olması yanında çocukların, yaşlıların çok sevdiği bir tatlı. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.